Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Efendim umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Ben Sevda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evimdeki orman kafeden merhaba demek istedim. Ee, her sabah şöyle de sabah halimleyim, sizlerle birlikteyim. Ee, her sabah yataktan kalkarım. Ondan sonra daha böyle elimi yüzümü falan yıkamadan e, gelip kahvemi hazırlar, onun demlenmesini beklerim. O sırada gidip işte tuvalet, e, el yüz yıkama gibi e, gerekli görevleri yerine getirdikten sonra kahvemi elime alıp böyle bitkilerimi teker teker elimde kahveyle gezmeye bayılırım. E, her birini tek tek kontrol ederim. E, arkadaşlarım hep şey soruyorlar, işte bu kadar bitkiye bakmak zor olmuyor mu, kolay değil mi diye. E, sevdiklerinize emek verirken, onlarla bir şeyler paylaşırken karşılık beklemiyorsunuz. O yaptığınız şeyler size zul gelmiyor. Aynı şeyler benim için de, bitkiler için de söz konusu. İşte ne bileyim yani hani çocuğunuza verdiğiniz emeğin bir karşılığı var mıdır? İşte yorgunluk mudur onunla yapılan şeyler? Aynı onun gibi düşünebilirsiniz. E, elbette ki çok emek istiyorlar, e, çok fazla bakım gerektiriyorlar. Ama ben bunların hiçbirinden rahatsızlık duymuyorum. Onların da bir doğası var çünkü. İşte e, biri yaprağını sarartıyor, ötekisi döküyor, bir öbürü o sırada hastalanıyor. Hepsine tek tek o bakımı uyguluyorum. E, elimden geldiğince elbette. Bazısını zaman zaman kaybediyorum, üzülüyorum. E, bazısı işte yeni e, çiçekler vermeye başlıyor, yeni bir yaprak veriyor. O açılışını gün be gün takip ediyorum ve bayılıyorum o e, şeyi, süreyi izlemeye. Nefis bir süreç benim için o işte o yaprağın açılma anı. Dolayısıyla da bundan son derece keyif aldığımı söyleyebilirim. Her sabah yaptığım şeylerden bir tanesi de kahvemi içerim. O sırada günümü planlarım. Günümü nasıl planlıyorum? O gün neler yapılması gerekiyor? Yapılması gereken işler veya haftanın e, unutmuş olabileceğim işlerini her birisini tek tek yazıyorum bunların. Önümde böylelikle ondan sonra bir liste oluşuyor. O listeyi de gün içerisinde sonrasında e, işte böyle çekler ederek her birisini işte bunu yaptım, bunu yapamadım gibi gibi bir sonraki güne erteleniyor. İşte ya da haftalık olarak genelde hazırlamış olurum o listelerin hepsini. E, kahvemi mutlaka e, kendimce en sevdiğim, en kaliteli ve ince porselenimde içmeyi isterim. E, çünkü dünyada benden daha değerli hiçbir varlık yok. E, bunun adı narsistlik falan da değil, sakın öyle düşünmeyin. Aynı şey sizin için de söz konusu. Lütfen misafirleri falan bir tarafa bırakın. Bu dünyadaki en değerli misafir sizsiniz. E, o yüzden de hepimizin günleri madem sayılı, kendimize olası En büyük, en fazla değeri vermek bence esas borçlarımızdan biri kendimize olan. Kendimizi hem sevip hem saymanın yollarından bir tanesinin de bu olduğunu düşünüyorum. Her şeyin en güzelini, en değerlisini hak ettiğimi düşünüyorum. İlla takımı satın almak zorunda değilsiniz. Bir tane çok seveceğiniz bardağınız olabilir. Onunla bir kahve içiyor olmanız bile sizi başka bir yerlere taşır, başka bir mutluluk verir, size farklı bir keyif verir. Küçük mutlulukların insanın hayatında birleşe birleşe sonunda genel bir huzura, refaha ve mutluluğa ulaştığı inancındayım. Çünkü mutluluk süre gelen, devamlılığı olan bir şey değildir. Hani hepimiz işte mutlu olmak istiyorum. Mutlu insanların hepsi öyle gezmiyorlar doğal <laughs> olarak günün içerisinde sürekli olarak ama her yaşadıkları andan keyif alabiliyorlarsa eğer, o yaşadıkları zamanı kendilerine en iyi şekilde değerlendirebiliyorlarsa, en kaliteli şekliyle değerlendirebiliyorlarsa, gün içerisindeki o mutluluk, yakaladığımız mutluluk anlarını bir araya getirdiğimizde gün sonunda belki de o günü mutlu geçirdim diyebileceksinizdir. Dolayısıyla e, hayata böyle bir bakış açısıyla bakmanın e, bence çok fazla bir değeri olduğunu düşünüyorum. Niye bunu hepimiz yapmayalım, hepimiz yakalamayalım ki? Ben kendi adıma mutlu bir insanım. Çünkü kendi dünyamda, e, kendi iç dünyamda da dış dünyamda da e, beni mutlu edebilecek olan şeyleri seçip tercih ediyorum. Kendime özel alanlar yaratıyorum. Sadece burası değil, evin her köşesini, her milimetresini kullanmaya gayret ediyorum. Çünkü bildiğiniz gibi normal koşullarda şöyle bir düşünün, işte eviniz diyelim ki işte yüz yirmi metrekare, yüz otuz metrekare. Sizce aslında kaç metrekaresini kullanıyor olabilirsiniz ki bir evin? Yani oturduğunuz koltuk, televizyonun karşısı e, ve işte tuvalet, banyo haricinde ve de yatağın kapladığı e, hacmi eğer hesap ederseniz inanın bize o koskocaman evlerde bomboş, hiç kullanılmayan e, alanlar e, hayatımızın içerisinde var aslında ve biz onları sürekli temizlemek <laughs> ve bir şeylerini yapmak mecburiyetindeyiz. E, neden o alanların, neden o kullanılmayan alanları keyifli ve zevkli yerlere, zevkli köşelere çevirmeyelim? Niçin e, evin şu köşesinde de yaşadım demeyelim ki? Ben zaman zaman böyle bu masamı alırım, sandalyemi alırım ya da başka başka bir takım bir şeyleri evin o köşesinde, hiç kullanmadığım, hiç oturmadığım o köşesinde yerde bile olsa e, otururum, bir mum yakarım, bir kahve içerim. E, çünkü e, hiç kullanmadığım bir alanı bu şekilde değerlendirmek isterim. E, üç beş gün onu yapar, ondan sonra başka bir köşe bulurum kendime. Ama evin her köşesini mutlaka kullanmaya gayret ediyorum. Derken efendim bütün o listeleri hazırladıktan sonra En önemli şeylerimden bir tanesi ev patilerimi giymek oluyor. Ev patilerimi giymek beynime şöyle bir mesaj veriyor. Şimdi kalkıp burada yaptığın, hazırladığın o listedeki şeylere çalışmaya başlayabilirsin mesajını veriyor beynime. Evin içinde, çünkü terlikle e, isem eğer e, o mesajı beynim almıyor. Böyle kendimi işte eğer üstümdekileri de çıkarmadıysam, hele hele pijamalarla falansam e, sürekli sanki hastaymışım e, mesajını veriyor e, beynime. E, bu benim çok hoşuma giden bir duygu değil, olmadı hiçbir zaman. O yüzden böyle işte günlük ev kıyafetlerimi giyip arkasından ayakkabıyı mutlaka ama mutlaka giyerim. Ayakkabısız hiçbir şekilde e, çalışmaya başlamam. E, Ne zaman ayakkabıları ayağımdan atarım, o zaman benim için de artık off saati gelmiştir. Şarj olmam gerekiyordur. E, bu da işte yaklaşık böyle bir dört beş saat kadar ev içerisinde ayakkabıyla gezdiğim aslında bir süreç var. O, o süreci de en iyi şekilde, en maksimum e, enerjimle değerlendirmeye çalışıp gün içindeki tüm işlerimi halletmeye çalışıyorum bu şekilde. Evet, yani genel olarak aslında bu bitkiler ve ay takvimine uygun olarak bu bitkilerin sulanmaları, işte budanmaları, temizlikleri, zararlı mücadeleleri, hepsini ay takvimine göre uygulamaya gayret ediyorum. Ama aslında sizlerle ay takvimini paylaşmadan evvel, yani bir şey itiraf <laughs> ediyorum şu an size. Çok daha verimliydi bu konu. Ne zaman ki e, ay takvimini paylaşmaya başladım, birazcık geri kaldım. Çünkü e, bildiğiniz gibi ben e, bir hafta öncesinde hazırlamak durumundayım sizlere sunabilmek için ay takviminin o önümüzdeki haftasını. E, artık bir şekilde kaçırıyorum. Yani sebebini bilemediğim bir şekilde kaçırıyorum ama aklımda kalanlarla, aklımda kaldıkları kadarıyla ay takvimine göre bitkilerimin de işte o sulanmaları vesairesini, gübrelemelerini filan e, ay takvimi bilgileri üzerinden gitmeye gayret gösteriyorum. Ama eskiden çok çok daha iyiydim bu konuda. Gerçekten e, hepinizden çok özür diliyorum. E, <laughs> zaman zaman e, yanlış şeyler yapabiliyorum. Siz de bana küsüyorsunuz diye böyle böyle de konuşuyorum onlarla. Onlarla konuşup paylaşmayı da çok seviyorum. E, çünkü onlar da bana aslında karşılık veriyorlar. Ben onları duyabiliyorum. E, onların da benim onları duyduğumu bildikleri için e, genelde beni çok fazla üzmüyorlar efendim. Birazcık zararlı sıkıntımız var sadece. O da bu çocuklarımın elinde değil. Maalesef e, o zararlılar bir şekilde gelip onları buluyorlar. Bu unlu bit denilen dert e, hepimizin derdi bildiğiniz gibi. E, ne kadar kaliteli toprak kullanmaya çalışsam da Bir şekilde e, her gün üstelik gezsem de bir şekilde kaçıyor gözümden. İşte gözüm bozuk da olduğu için bazen e, hiç fark edemeyebiliyorum. Ya da o bitkinin hani e, yaprak çıkardığı yerin oradan işte daha sonradan o ayrımın olduğu yerde e, onun iç taraflarına saklanmış oluyorlar ki genelde bunu yapıyorlar. Ee, o yüzden de ben fark ettiğim zaman birazcık böyle o unlu bitler e, etrafı sarmış olabiliyor. E, uğraşıyorum böyle tek tek bit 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 diye onların her birisiyle e, seviyorum. Yani söyleyecek hiçbir şey yok. Madem e, şu ortamda olmayı seviyorum, bu bana huzur veriyor, bu bana mutluluk veriyor. O zaman sıkıntı bile diyemiyorum böyle bir şeye. E, bunlarla uğraşmak durumundayım. Bundan da gayet keyif alıyorum. Evet, dilerseniz artık başlayalım ama ne zaman? Önce kahvemi içtikten sonra elbette ki. on sekiz Kasım Pazartesi, on dokuz Kasım Salı, yirmi Kasım Çarşamba küçülen ay. Yepyeni bir haftaya sağlık, bakım, güzellik bilgileriyle giriş yapalım dilerseniz. Vücudumuzda göğsümüz, kaburgalarımız, akciğerlerimiz, karaciğerimiz, midemiz, safra kesemiz, pankreasımız ve yemek borumuz etki altında kalacak organlarımız olacağından bu organların bakım ve tedavilerine yönelik hareket etmemiz gerekiyor. Mesela bugünlerde işte ülser, gastrit veya reflü şikayetlerinizde artışlar olabilir. Bu nedenle lütfen yediklerinize, içtiklerinize çok daha özen göstermelisiniz. Şeker hastalarının da çok çok daha dikkatli olmaları gereken günlerdeyiz. Midemizi veya ortaya çıkabilecek şikayetleri yok etmek ya da en aza indirebilmek için yapacağınız detoks veya aralıklı oruç gayet faydalı olacaktır. Selülitle savaşmak için soğuk duş ve fırça masajı yapabilirsiniz. Siyah nokta, akne, sivilce için peelingin etkili olacağı günlerdeyiz. Saçlarımızı boyamıyor, kestirmiyoruz. Epilasyon ağda manikür pedikür yaptırmıyoruz. Nasır tedavisinin olumlu sonuçlarını göreceğiniz günler olacak. Dövme yaptırabilirsiniz. Bağda bahçede ise işler şöyle olacak. Çit taş döşemiyoruz, yabani ot temizliği ve çapa yapabilirsiniz. Yakacak odun kesmek için harika günlerdeyiz. Böylece odun çok daha iyi ve de uzun sürede yanacaktır. Bitki ve ağaçlarda gübreleme yapabilirsiniz. Bahçe aletlerinizi temizleyebilir. Yeni bir kompost oluşturabilirsiniz. Özellikle ev ve balkonlarımızda baktığımız saksılı bitkilerimizin sulanma günlerindeyiz efendim. Ancak artık havalar birazcık daha böyle soğumaya başladığı için bitkilerimizin toprakları nemini korumaya devam ediyor. Hemen kurumuyor genelde. Ee, eğer toprak nemliyse bitkinizi lütfen sulamayın. Bir sonraki sulanma gününü bekleyin. Böylece bitkilerin kök çürüğünden korunmasını sağlamış olursunuz. Çimlerinizi kesebilir, patates ekebilirsiniz. Bitkilerde budama yapabilirsiniz. Bu şekilde yapılınca bitki çok daha az öz su kaybına uğrayacak ve de toparlanması çok daha kısa sürede olacaktır. Fideleri şaşırtmıyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Bitkilerden çelik sürgün alabilirsiniz ve de ve de geldik ev ve de mutfak işlerine. Boya, duvar kağıdı kaplaması yapmıyoruz.
Ütü, kuru temizleme, elektronik alet temizliği, kireç çözme, pencere temizliği yapabilirsiniz. Ay ben ne zaman <laughs> niyetlensem hep hava yağmur gösteriyor. Yani camlar buzlu cama <laughs> döndü bu yüzden. Artık kısmet hayırlısı diyelim. E orada da hayata şey diye bakıyorum. Hemen benden daha değerli değil ya diye bakıyorum sonuç olarak. O yüzden de sallıyorum gitsin vallahi hiç önemli değil yani. Evin genel temizliği, kafes kümes temizliği, deri bakımı ve çamaşır yıkamak için de yine ideal günlerdeyiz. Küf temizliği yapmıyoruz. Mutfak işlerinde ise mayalı hamur işleri, yoğurt, tereyağı, lor peyniri yapmak için son derece olumsuz günler. Fermantasyon gerektiren turşu, sirke yapımı içinse olumlu günlerdeyiz efendim. yirmi bir Kasım Perşembe, yirmi iki Kasım Cuma küçülen ay, sırtımız, kalbimiz, damarlarımız, dolaşım sistemimiz, kan basıncımız, midemiz, diyaframımız ve saçlarımız etki altında kalacak organlarımız olacaklar. Özellikle tansiyon ve kalp hastalarının iki kat daha dikkatli olması gereken günlerdeyiz. Selülit masajı ve peeling için harika günler. Saçımızı boyamıyoruz ama kestirmek saçlarımızın çok daha güçlü ve de kalın olarak uzamasına yardımcı olacaktır. Epilasyon ağda yaptırmıyoruz. Nasır tedavisinde etkili günler. Dövme, manikür, pedikür yaptırabilirsiniz. Gelelim bahçe işlerimize. Çit taş döşeyebilir, meyveli bitki ve ağaçları gübreleyebilirsiniz. Bahçe aletlerinizi temizleyebilirsiniz. Patates ekebilirsiniz. Kompost yapmıyoruz. Meyveleri kurutmak için gayet güzel günler. Meyveli bitki ve meyveli ağaçlarınızın budamalarını yapabilirsiniz. Fideleri şaşırtmıyoruz. Havuç, turp, soğan gibi kök bitkilerinin ekimlerini yapabilirsiniz. Saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Ev ve mutfakta boya ve duvar kağıdı kaplamak hariç aklınıza artık her ne iş geliyorsa hepsini yapabilirsiniz. Aydan bu konuda şahane destek var efendim. yirmi üç Kasım Cumartesi, yirmi dört Kasım Pazar. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, hepsine verdikleri emeklerden dolayı çocuklarımıza, bizlere teşekkür ediyor ve de minnetlerimi sunuyorum. Metabolizmamız, sinir sistemimiz, sindirim sistemimiz, pankreasımız, dalağımız, apandistimiz, karnımız, bağırsaklarımız etki altında kalacağı için bakım ve tedavilerine yönelik hareket etmek gerekiyor. Selülit masajı, peeling, nasır tedavisi, manikür, pedikür ve dövme için şahane günlerdeyiz. Epilasyon, ağda ve saç boyama yapmıyoruz. Hafta sonu bakalım bahçelerde bizleri neler bekliyor olacak. Çit taş döşeyebilir, yabani ot temizliği yapabilirsiniz. Her tür bitki ve ağacın gübrelemesini yapabilirsiniz.
Patates ekebilir, bahçe aleti temizliği yapabilir, yeni bir kompost oluşturabilirsiniz, bitki ve ağaçların budamalarını yapabilirsiniz, bitkilerden çelik sürgün alabilirsiniz, çok çok daha kısa sürede kökleneceklerdir. Saksı veya toprak değişimi yapabileceğimiz günlerdeyiz. Bu hafta sonu Ay'da de yine bize destek halinde. Öyle şahane günler değiller yani, hani böyle çok çok şahane günler değil ama e, yine de böyle bizi idare edebilecek, sonrasında daha az yorulmamızı sağlayacak günler. Aklınıza her ne geliyorsa yapabilirsiniz. Yine çok daha uzun sürede işte o e, işler eski haline geri dönecektir. Yani kir, pas, e, toz daha geç geri gelecektir. Mutfak işlerinde ise yavaş olgunlaşan ve hızlı olgunlaşan peynir yapımına izin yok. Turşu, sirke yapabilirsiniz deyip artık yine bu haftanın burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efendim önümüzdeki hafta yine sizlerle burada olmaktan çok büyük mutluluk duyacağım. Kaçın kaçın gelin, sizler de alın kahvenizi gelin, şöyle karşılıklı içelim kahvelerimizi. Ne dersiniz? Ben burada sizleri bekliyor olacağım. Sağlığım el verirse elbette. Önümüzdeki hafta görüşene kadar yeşil kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.